16 Haber'den herkese merhaba. Suriye'nin kuzeyinde seyir halindeki Türk Kızılay aracına düzenlenen silahlı saldırıda bir Kızılay personeli şehit oldu, bir personel yaralandı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de geri adım atmadığını, Oruç Reis gemisinin limana bakım ve ikmal için çekildiğini söyledi. Oxford Üniversitesi ile birlikte koronavirüs aşısı geliştiren İngiliz ilaç firması yan etki endişesi nedeniyle durdurulan 3. aşama klinik deneylerine bugün itibariyle yeniden başladı. Bursa'da 16 Eylül'de kısa parkur bisiklet turu etkinliği nedeniyle 08-08.30 saatleri arasında Hüdavendigar Kent Park etrafında dik kaldırım ve çevresindeki caddelerin kademeli olarak trafiğe kapatılacağı bildirildi. Benzinin litre fiyatında bu gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere 11 kuruş indirim yapıldı. Haber ayrıntılarına 16haber.com'dan ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın.